Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tatlı tarif vereceğim. Kesinlikle favori tatlılarınızın arasında yer alacak. Gerçekten tadı muhteşem oldu. Görüntüsü harika. Kadayıflı kuş yuvası tatlısı. Kesinlikle deneyip yorumlarınızla bana belirtmenizi istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu tadı. Evet, şimdi malzeme listemize geçelim. Ben beş yüz gram kadar kadayıf kullandım. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayalım. bir buçuk su bardağı kadar şekerimi ocağımıza alalım. Kısık ateşte karamelize olacak şekilde, o esnada kesinlikle kaşık falan vurmayın. Ocaktan aldıktan sonra ben, e, kaşığımla karıştırıp iki su bardağı kadar da üzerine su ilave ettim. Yine karıştırmadım. İçerisine çeyrek limon koydum. Altı kısık bir şekilde yarım saat kaynaması için ocağımızın üzerine alalım. Derince bir kabımın içerisine bir çay bardağı kadar ceviz, bir çay bardağı kadar üzüm, bir çay bardağı kadar fındık, bir çay bardağı kadar da badem ilave ettim. Onun üzerine de üç yemek kaşığı kadar su, iki yemek kaşığı da şeker ilave edelim. Onları karıştırıp bir kenara alalım. Evet, şimdi kadayıflarımı aldım. yüz elli gram kadar ben tereyağımı erittim. Kadayıflarımızı alalım. Masamızın üzerinde görmüş olduğunuz gibi bu şekli verdikten sonra üzerine bir fırça yardımıyla tereyağımızdan gezdirelim. Elimizle biraz yağın içerisine geçmesi için bastıralım. Uç kısmı orada bir taban oluşturacak şekilde bastırdıktan sonra diğerini kendi etrafında döndürüp yani küçük bir kase, e, görünümü vereceğiz.
Yine aynı şekilde aynı işlemi uygulayacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi şekillerimizi verdikten sonra böyle bir kek kalıbımızın içerisine koyacağız. Onlar biraz bekledikten sonra zaten yağları donmuş olacak. Elimizle e, tabana doğru bastıralım, düzeltelim kenar kısımlarını, orta kısmını. Yine aynı şekilde aldım kadayıfımı, üzerine yine fırça yardımıyla yağımızı gezdirelim. Uç kısmına dikkat edin. Orada bir taban oluşturulacak şekilde içe doğru bastıralım. Diğer kadayıfı onun etrafında döndürelim. Yani alt taban boş olmayacak şekilde oraya dikkat edin. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen hepsini yaptım. Elimle bastırıyorum hafiften. Alt taban kısmının daha düzgün e, kase formunu alması için elimizle bastıralım. Bir bardakla da bastırabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan hepsine eşit olacak şekilde ilave edelim. Daha önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza verelim. E, dikkatli bir şekilde pişirelim. Fırının üçüncü gözüne olacak şekilde ilk on dakika ben o şekilde pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra en e, alt kısma teli koyup üzerine de e, koydum. Üzerine belirli bir süre sonra fırınız e, üzeri yanmasın diye üzerine fırın tepsisi de koyabilirsiniz. Yağlı kağıt da kapatabilirsiniz.
Evet, tatlılarımın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir çatal yardımıyla kalıbından ayırıp şerbetini dökmek üzere tabağımızın içerisine alalım. Şerbet dökmeden bile böyle bile tüketebilirsiniz. Gerçekten harika oldu. Tadı muhteşem. Evet, şimdi şerbetimizi üzerine gezdirelim. Şerbetinin de karamelize olması gerçekten tadına tat kattı diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.